Tarihsel gerçeği öğrenebilir miyiz? Tarihte bugün doğru olduğundan emin olacağımız şeyler var mı? Bence yapmamız gereken şey tarihi tanımlamak. Son on beş yirmi yılda iki yüz altmış dört lisans üstü tarih öğrencisinden tarihi tanımlamalarını istedim ve sadece altısı tarihi tanımlayabildi. Bunlardan ikisi Kaliforniya'daki Biola Üniversitesi'ndendi. Ama gerçekten tarihi tanımlamadan üzerine çalışabilirsiniz. Yaptığınız tanım tarihe nasıl yaklaştığınızı belirler. Ben tarihi böyle tanımlıyorum. Tarihi tanıklığa dayalı geçmişin bilgisi olarak tanımlıyorum. Biri buna, buna inanmıyorum dediği zaman, peki Napolyon'un yaşadığını ve Waterloo'da savaştığına inanıyor musunuz diyorum. O da evet diyor. Orada değildiniz. Nereden biliyorsunuz? Tanıklık. Tanıklığa dayalı geçmişin bilgisi. Anlamanız gereken şu ki, tarihsel araştırmalarda üç tür tanıklık mevcuttur. Birincisi, yazılı tanıklıktır. Ne olduğu, neyin olduğu ya da ne yaşandığı ile ilgili yazılanların tümüdür. İkincisi, kişiden kişiye sözlü olarak aktarılan sözlü tanıklıktır. Ve antik çağda bu şekilde eğitilmişlerdir. Sözlü olarak bir şeyleri ilişkilendirme şekillerinde doğru olacak şekilde eğitildiler. Üçüncüsü, fiziksel kanıtlar. Parmak izi, fotoğraf, yetkili bir belge, gözlerin kom-, konfigürasyonu, hepsi fiziksel tanıklıktır. Yani geçmişin bilgisi tanıklığa dayalıdır. Yazılı tanıklık, sözlü tanıklık, fiziksel tanıklık ya da kanıt. Tarihsel araştırmayı Hristiyanlığa bu şekilde uygulamamız gerekmektedir. Görüyorsunuz, Hristiyan inancı Rabbin tarihe müdahalesinin, geçmişinin bir bilgisidir. Mesih'in çarmıhta ölümü, gömülmesi, dirilişi, babaya yükselişi, kutsal ruhun tanıklığa dayalı ancak günümüzdeki bir deneyimle gönderilmesidir. Şimdi, soru şu, bunlar doğru mu?